Arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte bu PUBG oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bayağı bir gün olmuştu. Gün demeyeyim de ay. Bayağı bir ay olmuştu. Ve geri dönüyorum bu sefer. Ciddi diyorum. Vallahi. Ama vallahi dedim. İnanmanız lazım. Her gün Nildo çekiyorum. Evet. Her gün Nildo çekiyorum. Evet, doğru. Yanlış değil. Size kapı tutan canım. Şunu da takalım. Saktırma. Ay. Bu takılı dursun. Bir şapkamızı takalım. Bu kalsın. Şapka da kalsın. Şapka daha güzel. Şapka. Her neyse. İyice iyileştim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan dur. Gördüğünüz gibi. Hadi oyuna başlayalım. Size çok komik bir şey izleteceğim arkadaşlar. Şimdi bu telefonun kamerası vardı. Ne söylemedim, böyle gösterebiliyorduk istediğimiz yere Nildo'daki. Şimdi bakın. Oyuna girsin, iyi bakın. Oyuna girsin. Evet arkadaşlar, size neden söyledim. Hiçbir şey yok bu telefonun. Lan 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 lan! Neden söyledim size arkadaşlar? Neden? Yalan. Neden söyledim size? Neden? Ya ver, bana ver onu. Bana verecek. <laughs> Ben az önce havladım mı? Lan sakın. Vay. Arkadaşlar beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Daha yeni başladım. Sildim. Başladım. Sildim. Siliyorum. Yüklüyorum. Yüklüyorum. Siliyorum. Gerçek bir şeyler yapıyorum. Oradan takip etmeyi unutmayın. İnşallah.
Sildiğim zamana denk gelmezsiniz. Takip etmezsiniz ve oradan takip etmezsiniz. Size küserim, bir daha Nildo atmam. Bombik! Hello. Oh my god, oh my god! Kör oldum. Oh.
اعذرني والله والكعبة حبيبي والله.
Habiyata, habiyata, habiya ha he he. Habiyata, habiyat, habiyata, t t he he. O ne ya? Habiyata, habiyata, t t mi? Habiyata, habiyata, t t. Bana uygun gelmedi. Ay, bak sus.